Osmanlı İmparatorluğu döneminde her paşa ve padişah için memleketinde herkesin istifadesine açık bir hayır kurumu yapıp ahirete öyle gitmek en büyük ideallerden, hayır ve cömertliklerden biriydi. Bu sebeple de başta padişahlar olmak üzere devlet yönetimindeki birçok hayırsever ve cömert insan fethedilen yerde bir cami, bir külliye veya bir hastane yaptırmışlardır. Ecdadımız kendi kültürünün gerektirdiği müesseseleri, tesisleri yapmışlar, kurmuşlar. İnsanlar nerede veya hangi konumda tahsil görürse görsünler, İslam dinini de her an yaşayabilsinler ve ibadet edebilsinler diye camisiz yerde bırakmamışlardır. İşte bu düşünce devrin en kudretli padişahı Kanuni Sultan Süleyman'a da Süleymaniye Camii'ni yaptırmaya teşvik etmiştir. Kanuni Sultan Süleyman yaptıracağı eserin yalnızca kendi amel defterine kaydolmasını istiyor ve Allah'ın huzuruna böyle gitmek arzu ediyordu. Bu nedenle de caminin inşaatında görev yapan ustalara sıkı sıkı tembihte bulunuyor, kimseden yardım kabul etmeyin diyordu. Caminin duvarları her gün yükselirken karşıdan bu camiyi mahzun mahzun seyreden bir nine vardı. Otlattığı inekleriyle baş başa yaşayan, onların sütüyle geçinen bu yaşlı kadın kendi kendine hüzün içinde, "Ey Allah'ım, Kanuni Sultan Süleyman'a servet verdin, mal, mülk verdin. O da senin uğrunda bu muhteşem camiyi yaptırıyor. Bu fakir kuluna da bir şey vermedin. Ne yapayım da ben de senin rızanı kazanayım. Benim elimden böyle işler gelmez ki. Elimden gelen tek şey sadece ustalara bir tas yoğurt ikram etmektir" demiş. Bunun üzerine ineklerin sütünden yapmış olduğu bir tas yoğurtla ustaların yanına gitmiş. Ustalar padişahın rızası olmadığını söyleseler de yaşlı kadının ısrarına dayanamayarak o yoğurdu alırlar. Büyük hükümdar Kanuni Sultan Süleyman ise o gece görmüş olduğu rüyada yaptırdığı caminin terazide tartıldığını görmüş. Terazinin bir kefesinde Süleymaniye Camii, diğerinde ise bir tas yoğurt varmış ve yoğurt camiden ağır gelmiş. Sabah olunca Kanuni Sultan Süleyman derhal ustalarının yanına gelmiş. Ne yaptınız? Kimden ne aldınız diye sormuş. Ustalar yaşlı bir nine geldi. Çok ısrar etti. Yalvarıp yakarmalarına dayanamadık ve ikram etmiş olduğu bir tas yoğurdu aldık demişler. Kanuni Sultan Süleyman bunun üzerine görmüş olduğu rüyayı oradaki ustalara da anlatmış. Sonra da gidip o yaşlı kadını ziyaret etmiş. Cömertlik bazen terazide bir tas yoğurdun koskoca padişahın servetinden daha ağır gelmesidir. Cömertlik bizler için aynı zamanda bir bereket kapısıdır. Eli açık davranır. Eğer bunu har vurup harman savurmak noktasında yapmazsak eli açık ve cömertliğimizin karşılığını daha da bereketli olarak görürüz. Kazancımızı ne hesapsızca harcayıp müsriflik yapalım ne de cimrilik içinde bulunalım. Tutumlu olmamızın yanı sıra cömert bir insan da olursak bunun faydasını tüm hayatımız boyunca görür, çok ama çok mutlu yaşarız. Ne demiş atalarımız? Hatırlayalım. Veren el, alan elden üstündür. Siz her zaman veren tarafta olun inşallah.